Hadi yiyin bakayım, yiyin akıllıca. Hadi. Hadi gel, gel oğlum sen de gel. Meleğim. Meleklerim benim. Benim güzel kızlarım. Benim güzel kızlarım benim. Gel buradan ye sen gel. Sen buradan ye gel. Sen buradan ye gel. Gel. Gel bakayım gel. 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 Gel kızım gel. Gel sen buradan yesene gel. Gel hadi. Gel. Hadi. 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 Hadi soğukta karnınızı doyurun. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Fikriye merak ettim ben de seni. Nereye gittin? Hı? Seni bekliyorum ben de. Gel kızım gel. Gel gel Fikriye. Korktum. Gelmeyeceğim diye çok korktum. Hı. Gel. Gel bakayım gel. Gel kızım gel. Buraya gel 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 bakayım gel. Gel gel bakayım gel gel. Gel kızım gel gel. Gel gel kızım gel. Buraya hazırlamıştım senin mamanı. Gel. Gel kızım. Gel. Para bulduk bak. Şansımız iyi. Para bulduk. Hadi. Hadi kızım. Ye kızım. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım hadi gel. Gel kızım gel. Dur siz durun, siz yediniz. Siz yediniz. Siz yediniz. Gel. Gel Fikriyem gel. Gel bakayım sen burada ye gel. Yerinde ye gel. Gel kızım bak. Aferin Fikriyem'e. Siz yediniz kızlar. Şu. Gel kızım gel. Kardeşi ölen. Kardeşi ölen bebek. Gel kızım. Gel kızım. Senin kardeşin ölmüştü değil mi? Gel kızım. Senin kardeşin ölmüştü değil mi? Yazık değil mi? Çok yazık. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel kızım hadi. Hadi kızım. Kızlar. Gel oğlum. Gel sen yemedin. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Sen yemedin gel. Sen et yemedin gel. Hadi. Al vereyim. Al. Bir daha vereyim sana. Al. Gel hadi gel. Hadi. Heh, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Et verdim ya sana bebeğim. Et verdim ya ben sana gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Gel bebeğim gel. Gel. Gel bakayım gel. Hadi. Hadi. Hadi ye orada orada etin hadi gel. Gel. Nereye gidiyorsun?
Burada burada bak bak burada burada gel gel gel. Hadi. Yemiyor musun sen et? Hayret, et yemeyen kedi. Gel burada burada bak bak. Gel gel Fikri yavrum, gel hadi. Hadi gel. Ne oldu? Al bebeğim al. Al hadi. Hadi. Hadi ye, ye bebeğim. Korkma korkma ye. Birbirlerinden korkuyor. Gene kar yağdı değil mi? Soğuk değil mi? Ha? Soğuk değil mi? Çok soğuk. Oy güzel kızım benim. Maşallah kızıma. Anam bebeş de gelmiş. Bebiş de gelmiş. Hoş geldin bebişim. Hoş geldin bakayım. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel bebişim. Aa, bebiş geldi. <laughs> Maşallah maşallah. Maşallah kuşuma. Sevgi için geliyor. Karnı tok bunun. <laughs> Gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bakayım. Gel. Gel bebeğim gel. Gel. Gel bebeğim gel. Gel. Gel kuzum gel, bebek de yesin. Bak, bak görüyorsunuz değil mi? Sevgi. <laughs> Sevgi kelebeğisi bu. Sevgi kelebeğisi. Heh, maşallah. Maşallah. Şu bebek de gelseydi. Gel gel. Gel bebek yesin gel. Sen gel. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel kuzum gel. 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 Bulamadın da bir şey çöpte. Gel bakayım gel. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel pis, pis, pis. Gel kuzum. Gel. Gel kuzum gel. Gel bakayım gel. Gel. Mama. Mama getirdim sana gel. Gel. Boş mu gidiyordun çöpten? Gel bakayım. Gel. Telefon düşmüş. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel kuzum. Gel.
Gel buraya, güneşe gel. Gel. Gel oğlum gel, yakışıklı oğlum gel bakayım gel. Gel güneşe gel gel. Gel bakayım gel. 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 Gel oğlum. Gel yakışıklı oğlum benim gel. Gel bakayım. Buraya bırakıyorum bak gel. Gel hadi. Gel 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 gel. Gel. Buraya bırakıyorum bak gel. Gel bakayım. Gel görelim seni bir gel. Gel gel oğlum gel. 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 Gelin yiyin gelin, gidiyorum hadi. Benim garibim bana bakıyor. Gel kızım gel. Gel pis pis gel. Gel bakayım gel. Gel, nerede yersin? Nerede yersin? Şurada yer misin? Gel bakayım gel. Gel bakayım gel hadi gel. Gel. Gel kızım. Hadi gel. Gel kızım, gel bebeğim gel. Korkma gel gel. Gel hadi gel. Bekliyordun güzel kızım. Güzel kızım benim minnoşkem, çok güzelsin. Çok güzelsin. Gel. Gel hadi gel. Kenara gel. Gel bakayım. Hiç unutmuyorum beni maşallah maşallah. Gel bakayım gel gel. Gel şurada ye. Heh, şurada. Şurada güzel güzel ye bakayım. Hadi hadi hadi. Maşallah maşallah. Maşallah. Sevebilir miyim seni? He, bismillah. Heh, teşekkür ederim sevdirdiğin için. Güzel kızım benim. Hadi Allah'a emanet ol. Çok acıkmış. Hoş geldin. Sana da getirdim. Gel. Çöpün yanına gel. Gel kuzum gel. Oraya mı getireyim? Oy her taraf kar olmuş değil mi kuzum? Hadi gel. Burada mı yersin? Nerede yersin? Hı? Gel. Gel bakayım. Gel. Hadi buraya çık, burada ye. Hadi dökmeden. Hadi bakayım. Hadi güzelim. Hadi bakayım. Hadi. Evet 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 evet. Çok güzel, çok lezzetli. Ya. Hı?
Hadi. Öteki kedi nereye gitti? Gel. Gel kuzum. Gel hadi aşağıda dökmeden. Gel bakayım gel. Maşallah maşallah. Ye kuzum hadi. Afiyet olsun. Şaşırdın mı? Ay, seveyim mi? Ay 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 seveyim. Tamam tamam tamam. Oy oy seveyim tamam. Tamam güzel kedi. Sen ne güzel kedisin. Sen ne güzel oğlansın. Sen ne yakışıklı oğlansın maşallah. Hadi bakayım doyur karnını. <laughs> Sevdirmeden olmuyor diyor. Ey kuzum. Ey kuzum benim. Güzel kuzum. Mama getireyim mi sana? <laughs> Gel kuzum gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gelin bakayım. Gelin. Gelin bakayım güzellerim gelin. Gelin görelim sizi bir gelin. Hadi gelin. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gene mi sen geldin? Gel, gel boncuğum. Gel bakayım gel. Hepinizi çektim, bir boncuğumu çekemedim. Gel boncuğum gel. Nereye gitti boncuk? Neredesin boncuğum? Hadi hadi. Hadi koş sen de. Hadi bakayım hadi. Boncuk da başladı yemeye maşallah. Hadi bakayım. Hadi güzel kızım hadi. Hı.